Yes, yine ben. Ne haber arkadaşlar? Türkiye, Kıbrıs, Almanya, İngiltere, Avustralya, Amerika. Tüm Türkler YouTube'da. Yeah. Okay. Şimdi e, e-mailleri okuyordum. Bir arkadaş yazdı. Hocam ben kız, kızlara konuşamıyorum. Ben çok utangaç insanım. Ben sürekli karşı cinsi şeyle konuştuğumda yüzüm kıpkırmızı oluyor. Nefes nefese kesilirim. Hiç özgüvenim yoktur. Abi ben görüyorum seninle nasılsın salonda, orada, burada. Lütfen bana yardım et. Okey. Şimdi nasıl sana yardım edelim? Ben sana bir şeyler söyleyeceğim. Ee, birinci, ben de senin yaşadıklarını bir zaman yaşadım. İnanılmaz derecede utangaçtım. Yani yani aslında yapımda yoktu utangaçlık ama yani çok çekinirdim. İstedim açılayım ama açılamazdım. Çok kapalıydım. Şimdi birçok defa gördüğümde mesela güzel kız görürdüm. Dedim ya ben onun liginde değilim ya. İmkan ve ihtimal yok. Ben onun yanına yaklaşamam. Ben ona bir merhaba, bir selam bile vermeye hakkım yoktur. Yani o kadar ezik görürdüm. Eminim ki şu an sen de aynı durumdasın. Şimdi tamam. Ben özgüvenim spor yapınca, vücut geliştirince başladı artsın. Başladı bayağı çok şeyler değişsin hayatımda. Ee, mesela bara kulübe gittiğinde zayıf halimdeyken biri çarpardı bana. Hey, nereye gidiyor? Bak ya önüne bak derdi bana. Yani, yani sanki her yere gittiğimizde millet bizi dövmek istiyordu ya Londra'da. Yani kızlar kaç defa defa kızların yanına gitseydim yüzün suratlarını döndüler diğer tarafa. Tabii ki biri de yok deyince sana daha da ezilin, daha da istemen gidesin, yaklaşasın başkasına. Çünkü bir defa darb, o darbı yedin mi artık istemen yani. O yüzden çekinin. Evet, ben vücut geliştirdim. Ondan sonra güzel işler geldi bana. Yakın korumalar, gardiyan işi geldi bana. Dubai'de, orada burada güzel teklifler. Aşırı zengin insanların yanındaydım.
Ve onları gördüm nasıl bir hayat. Hey! Mama, ya işte çoluk çocuk olunca böyle olur kardeşim ya işte. Evet. Ne ha? Şimdi o zenginler görün ya, onların ne yakışıklığı vardır, ne vücudu vardır, ne hiçbir şey vardır. Ama sürekli onlar da e, kızımız, özgüven yüksek. E şimdi iki kişi vardır, iki çeşit kişi vardır. Bir vardır ki insan yakışıklıdır ya vücudu çok güzeldir, özgüveni yüksek. Bir vardır ki adam parası vardır. Onların özgüveni güveni çok yüksek. Senin şu anda durumun herhalde ne paran vardır ne vücudun vardır. Ne yapmak lazım? Zaten gerçek özgüven paradan ve vücuttan olmaz. Gerçek özgüven kendini sevmekten olur. Birinci sen kendini seveceksin, sonra sen başkasını sevebileceksin. Çünkü sen kendini sevmezsen başkası da seni sevmez. Yani numara bir kural budur. Yani sen kendine değer vereceksin ki başkası sana değer versin. Yani bu bu iş zaman ister yani. Ee, ve ben farkındaysan, farkındaysan giden mesela bazı herkesin bir arkadaşı vardır ki çok yakışıklı değil, parası yok ama bütün kızları o alıyor ya. Gidiyor bir yere, yani bekarlık günlerimizde hemen de barda yüzde yüz o gol atıyor ya. Her defasında o atıyor. Adam yakışıklı değil, parası yok. Ama adamın özgüveni var. Adam komik. Adam eğlenceli. Adam kendine inanıyor. Sen kendine inanman lazım. Yok derse sana yok. Hiç kırılma. Ama değil. Ha, ama diyorum bana ki konuşamam bile kızlara. Ne yapmak lazım bilin? Birinci birinci. Kıza konuşacaksan onu et parçası olarak görme. Bilirim gençsin, testosteron yüksektir. Görünce kendini baştan terleyesin, adrenalin basar. Ben sana bir şey söyleyeceğim, ne yapasın? Vallahi git tuvalete, tamam. Git hallet işini, rahatla. Sonra gel ve insan olarak gör kendini, tamam? Et olarak değil, av olarak değil. O şekilde diyalog kur. Yani karşı cinsiyet değil ki konuşuyorsun. Sanki da insandır, sanki da erkektir, sanki de kardeştir, sanki de bir arkadaştır. Öyle gibi konuş. Anladın? Yani ne seviyor, neden hoşlanıyor? Bundan ne, ne gezmeleri, ne yemekleri, ne şeyleri. Yani diyalog kuracaksın. Yani ortak nokta bulacaksın. Senin amacın ortak nokta bulmaktır. Ben ne yapardım eskiden biliyor musun? Ben giderdim. <laughs> Giderdim kadın dergileri alırdım. Millet de bana gülerdi. Giderdim Cosmopolitan'dır, yok ne bileyim ben nedir diğeri, Esquire'dır, odur. Esquire mıydı neydi ya? Birkaç tane bayan e, dergiler vardır. Okurdum kendilerini. Sırf amacım neydi? Sırf bu yaratıkların beyninin içinde ne gider, ne gezer? Çok merak ettim. Yani çok merak ettim. Bunlar yatak odada ne düşünürler? Yani bunlar yani dışarı çıktığında başka erkeği gördüğünde ne düşünürler? Bunların tam amacı nedir? Yani başladım öyle tam beyninin içine gireyim. Anladın mı? Yani olay bu. Tabii ki birinci, tabii ki vücut ve para inanılmaz derecede yardım olur. Ama en önemli faktör sen kendi özgüvenini kazanasın, kendini sev, kendine değer ver. Sonra da diğerleri de gelir. Zamanla vücut da olur, para da olur. Peace.